Abdurrahman Dilipak'tan, tek adam, çıkışı. Hayra alamet değil. Abdurrahman Dilipak, Habervakti sitesinde kaleme aldığı yazısında, tek adam, üzerinden dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Habervakti yazarı Abdurrahman Dilipak kaleme aldığı bugünkü yazıda, tek adam, üzerinden yandaşlara yüklendi. Maalesef bizde biri biraz öne çıksa, etrafındaki yalakalar onu erişilmez ilan eder, yazan Dilipak, bunları bir yerde yanınızdan uzaklaştırmazsanız, onlar giderek büyüyen bir tehdide dönüşür. Aslında her şeyi kendinin yaptığını düşünmeye başlar. Aslında bu da çok yabana atılacak bir iddia değildir. Herkes yukarıdakinin gözdesi olmak, gelecekte onun yerine geçmek için hem aşağıda kadrolaşmaya başlar, hem de kendine rakip olması muhtemel kişilere karşı tavır geliştirir. İş bu noktaya gelmişse, bunları uzaklaştırırsan da sorun olur, o görevde tutarsan da. Aslında gelenler de gidenler de hep bu süreçten geçip geldikleri halde, aynı körlükle aynı çukura yuvarlanırlar. Hiçbiri bırakması gerektiği zamanı kestiremez. Çok geç kalmışsa, kalmak mı zor gitmek mi zor, buna karar veremez. Gidecek olursa, kaybedeceği sadece makamı değil, itibarı, hatta tüm kazanımlarının da ötesinde, eskiden beri elde ettikleri ve tüm tasarruflarının hesabının sorulmasından korkarlar yazdı. Akılsızlığın kurbanı. Öte yandan, Atatürk bizi ümmet olmaktan çıkardı, diyen TRT spikeriyle ilgili değerlendirmelerde bulunan Habervakti yazarı Abdurrahman Dilipak, eminim Cumhuriyeti ya da laiklik nedir diye sorsanız, onu da bilmeyecektir. Bu hanımefendi, içinde yaşadığı toplumun dini olan İslam hakkında da bir bilgi sahibi değil. Bu, Cumhuriyet aydınını yetiştiren bir akılsızlığın kurbanı bu hanımefendi ifadelerini kullandı. İşte, Habervakti yazarı Abdurrahman Dilipak'ın o sözleri. Çınar altında ot bitmez. Maalesef bizde biri biraz öne çıksa, etrafındaki yalakalar onu erişilmez ilan eder, o da birileri yarın kendi yerine talip olur diye yanına yaklaştırmaz. Yani adam ille de, tek adam, monark, tanrı kral olacaktır. Bu parti, vakıf, dernek, oda, şirket, kooperatif hemen her yerde böyledir. O tartışılmaz olacak, her sözü adeta, nas, kabul edecektir. Kuralları o koyar ve herkesi terbiye edecek olan da odur. Bu tanım aslında tam da ilahlık ve rabeylik tanımına uymaktadır. O ebed müebbet, ezeli ve ebedi olma iddiasındadır. Ebedi şefliklerin tek adamlıkların hepsi böyledir. Bunları çevrelerinde idol edinmeye tapınmaya hazır çok sayıda kişi vardır. Onun yardımcıları da şeflerini göklere çıkartırken, aslında kendileri küçük bir tanrıcıktırlar. Her şeyi onun adına yapar gibi görüşeler de, ben, demek isterler. Ve zaten altlarına, Ulu Önder adına aynı yetkileri kullanmak isterler. Onun için efendilerine övgüde sınır tanımazlar. Çünkü kendi onu temsil etmektedir. Aslında övgüde sınır aşılırsa, övülen kişinin yüceltilmesi değil, bütün bir toplumun aşağılanması anlamına gelir o övgü.
Çünkü o olmasa koskoca bir toplum yok hükmündedir. Kim kimi olduğundan fazla yüceltirse, kendini o kadar küçültür aslında. Zaten o, ulu çınarların gölgesinde de ot bitmez. Kendini ve toplumu aşağılayan birinden de aslında toplumsal önder de olmaz, rehber de. Aşağıya doğru indikçe bu kişiler daha cahil, daha hırslı ve kaba oldukça daha baskıcı olurlar. Bu da aynı şekilde toplumda yukarı doğru yükseldikçe artan bir öfkeye dönüşür. Bunları bir yerde yanınızdan uzaklaştırmazsanız, onlar giderek büyüyen bir tehdide dönüşür. Aslında her şeyi kendinin yaptığını düşünmeye başlar. Aslında bu da çok yabana atılacak bir iddia değildir. Herkes yukarıdakinin gözdesi olmak, gelecekte onun yerine geçmek için hem aşağıda kadrolaşmaya başlar, hem de kendine rakip olması muhtemel kişilere karşı tavır geliştirir. İş bu noktaya gelmişse, bunları uzaklaştırırsan da sorun olur, o görevde tutarsan da. Aslında gelenler de gidenler de hep bu süreçten geçip geldikleri halde, aynı körlükle aynı çukura yuvarlanırlar. Hiçbiri bırakması gerektiği zamanı kestiremez. Çok geç kalmışsa, kalmak mı zor gitmek mi zor, buna karar veremez. Gidecek olursa, kaybedeceği sadece makamı değil, itibarı, hatta tüm kazanımlarının da ötesinde, eskiden beri elde ettikleri ve tüm tasarruflarının hesabının sorulmasından korkarlar. Aslında kaldıkları sürece bu risk ve bu tehdit büyümeye devam edecektir. Ama kendi giderse, onunla birlikte gidecek, eski yeni birçok kişi vardır. Kiminin daha ileri hedefleri vardır. Onlar mevzilerini terk etmek istemezler. Direnme konusunda üzerlerine düşeni yapmaktan söz ederler. Ama aslında korkuları baştakinden çok kendi gelecek hayallerini kaybetmek endişesi taşırlar. Ve bir de kendilerini daha da güvene almak için yanlış giden işler için hayali sorumlular icat ederler. Rakiplerini onlarla ilişkilendirerek onları günah keçisi haline getirmeye çalışırlar. İkinci, üçüncü kişiler, faili meçhul yollardan. Sürekli başkasına söven ve kendini övenlerden uzak durmak gerek. Kendini vazgeçilmez gören, her başarının kendinden menkul olduğunu söyleyenlerden uzak durmak gerek. Peygamberlerin nübüvvete, risalete ilişkin masumiyetleri müstesna, hiçbir insan mutlak anlamda masum değildir ve olamaz.